Planlı adımlar atmaya, burada devletimizin her kurumlarıyla istişare halinde olmaya ve başta Hatay Büyükşehir Belediye'mizin koordinasyonuyla da etkili bir çalışmayı sürdürme gayreti içerisindeyiz.
Yaşadığımız acıların tekrar yaşanmaması amacıyla veriye dayalı, bilimsel, akılcı, şeffaf ve vizyoner bir planlamayı burada birlikte inşa etmek amacıyla kurmuş olduğumuz bir merkez.
Devletimizin ve özel sektörümüzün üniversiteleriyle dayanışma içerisine girdik, çalışıyoruz. Bu arada birçok sivil toplum örgütümüz, sivil inisiyatifler, platformlar Hatay için ve diğer illerimiz için çalışmaya başladı. İşte bu planlama ofisi bunun için kuruldu.
Hatay Expo alan içerisindeki ofis yaklaşık 20 personelle sahadaki güncel veriyi topluyor. İstanbul'da bulunan İstanbul Planlama Ajansı içerisinde yer alan ofis ise Hatay üzerinde yapılmış tüm çalışmaları derleyip toparlıyor durumda. Akademisyen ve uzmanların desteğiyle çok önemli de bir misyon üstlenildi. Yer biliminden ulaşım ve lojistiğe, ekonomiden toplumsal yapıya, mimari tasarımdan kültürel miras korumaya, her alanda Hatay'ın yeniden yapılanmasına ışık tutacak bilimsel çalışmaların yürütülmesini de beraberce koordine ediyoruz. Hatay'ın iyileşme ve yeniden yapılanma süreçlerini doğru bir biçimde yönetirsek, diğer şehirlerimiz için de son derece kapsayıcı, yararlı örneklerin burada oluşturulabileceğini görüyoruz.